Hayatı tek başına omuzlayan kadınlara destek olmak ve güçlü adımlarla yola devam etmelerine katkı sunmak amacıyla hayata geçirilen ve kadın istihdamı ve işte fırsat eşitliği kategorisinde ödüle değer görülen Kadınlar Omuz Omuza projesi için geliyor. Ödüllerini almak ve konuşmalarını yapmak üzere Memorial Sağlık Grubu CEO'su Uğur Genç ve projede emeği geçen ekibini sahneye davet ediyorum. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Sahnemiz biraz geniş, uzun bir alan. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben de sizlerle birlikte yürüyüp yerimi alayım. Sizden birkaç cümle rica edeceğim.
Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Ben de kendimi Yalçın Bey gibi hissediyorum. Pek çok projede kadınlarla beraberim. Orada erkek olmak beni zorluyor. Bir de benim de saçlarım yok. O konuda herkese biraz uyandırayım, <laughs> biraz şey yapayım istedim diye diyeceğim. Herkese teşekkür ederim. Memorial Sağlık Grubu 8.000 çalışanı var. Bunun 5.500 tanesi kadın, %67 kadın çalışanımız var. 1800 tane hemşiremiz var mesela. Biz her zaman kadınların yanında olmaya çalışıyoruz. Bugünkü ödülden sonra biraz daha sorumluluğumuz arttı diye düşünüyorum. Hepimizin arttı. O anlamda biz daha fazla emek harcamaya devam ediyor olacağız. Projemizi anlatmak istersem, genellikle projeler belirli seviyedeki profillere odaklanıyor. Biz toplumun en altına, sosyoekonomik piramitteki en alta dokunalım istedik. İşi olmayan, evi olmayan, zor durumda olan, eğitim almamış kadınlara odaklanmaya çalıştık. Şimdiye kadar 82 kadını eğitip, kendilerine mentor atayıp, iş hayatı boyunca psikolojik destek verip onlara sağlık sektöründe iş verdik. Bu kadınlar zor durumda olan, geliri olmayan, ailesinden ayrı, çocuklarından ayrı kadınlar. Çok büyük ses buldu insanlar arasında. O anlamda çok mutluyuz. Tek bir derdimiz var. Projenin devamlılığı açısından biz elimize yapmaya çalışıyoruz, gelini yapmaya çalışıyoruz ama belki sizler yardımcı olabilirsiniz. İş bulan kadınlar 6 ay sonra devletin sunduğu sığınma evlerinden çıkartılıyorlar iş buldukları için sonuçta. Şimdi biz kadınlara yardımcı olmaya çalışıyoruz, sığınma evinden onları kurtarmaya çalışıyoruz, iş veriyoruz. 6 ay sonra onları bir şekilde sığınma sorunuyla beraber kalıyorlar. Biz bu konuda lobi yapmaya çalışıyoruz. Sizlerin desteği olacağına eminim. Burada bu konuya destek veren insanlar olabilir. Biz destek vermeye çalışıyoruz, kiralamaya çalışıyoruz, dördünü toplayıp beraber bir lojman vermeye çalışıyoruz. Ama diğer şirketlerin desteğiyle ben daha fazla bu konuda ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Sadece bu projeyi kendi şirketimize uygulamadık, Memorial'da uygulamadık. Kardeş şirketimiz var English Home, onlar da bize destek verdiler. Bu Meslek edindiğimiz kadınları English Home'da çalıştırıyor. O anlamda bu projeyi daha da büyük kitlelere aslında yayabiliriz. Arkadaşlarım eminim sizlerle bilgi verecekleri, ben de bilgi vermekten mutlu olurum. Sözlerimi teşekkürle kapatayım. Bizim için önemli, gurur verici bir ödül. Platforma teşekkür ediyorum ve herkesi, burada olan herkesi farkındalık yarattığı için, bu konuya parmak bastığı için yürekten kutluyorum, saygılarımı sunuyorum.
Efendim tebrik ediyoruz bizler de sizleri. Buradayım. <laughs> Tebrik ediyorum. Şöyle ekibinizle birlikte sizleri sahnenin tam böyle ortasına, ışığa yakın biraz daha durursak çok iyi olacak. Ve ödülünüzü Zuhal Hanım'ın ellerinden alıyorsunuz. Çok tebrik ediyorum sizleri.